Şimdi biraz müzik zamanı. Ne demiştim? Sana onu gülümseteceğimi söylemiştim. Baksana.
Kahramanımsın Kunal. Onun yapamayacağı bir şey yaptın. Seninle gurur duyuyorum.
O mutluysa sen de mutlusun. Sen mutluysan ben de mutluyum.
Hey!
Hey!
Harika, muhteşem!
Hadi çocuklar.
Evet!
Hadi biraz eğlenelim.
Hey! Yaşasın!
Hadi bakalım.
Evet!
Sevgili kız, böldüğüm için kusura bakma. Yapacak hiçbir şey yok. İnsanları mutlu görmeye katlanamıyorum. Huyum kurusun. Benimki de alışkanlık işte. Bağımlılık. 10, 9, 8, ah, 7, 5, 4, uf, 3, 2, 1. <laughs> Bay Makija, hedefe ulaştınız mı ulaşamadınız mı?
Hedefime ulaştım ama avımı hiçbir yerde göremiyorum. Kız burada bir yerlerdedir.
<laughs> Bir hizmetçi gibi bulaşık yıkıyor ya da birine yemek servis ediyor olabilir. Ya da tabak falan topluyordur. Ama onu bulduğunda sakın hata yapma. Bir taşla iki kuş vur. Nandini ve arkadaşı Molly. Bu ikisiyle karşılaştığında Molly'yi onu evden çıkarmaya zorlayacak bir şey yap. Nandini de ağlayarak yanıma koşsun. Nandini bana gelecek.
Ne? Sana mı? Ama sözde bana yollayacaktın.
Bay Makija, paket önce buraya gelecek. Sonra boyanıp cilalanacak ve sonra da sana gelecek. İkimiz de mutlu olacağız. Hem ben hem de sen.
Görev tamamlanır. Ama çabucak bana gönder, olur mu? Görüşürüz.
Çabucak bana göndermiş.
Bay Makhija, nasılsınız? <laughs> Hangi rüzgar attı sizi buraya?
İyiyim. Mecburen geldim Bay Kunal. Sonuçta bu çok iyi bir fırsat ve bu defa kendi gündemimle geldim.
Gündem mi?
Evet, birlikte çalışmak için. Fikirleriniz beni çok etkiledi. Elimden geleni yapmak istiyorum. Destek olmak istiyorum. Siz bu ülkenin gelecek vadeden yetenekli bir doktorusunuz. Neden bir anlaşma yapmayalım?
Bay Makhija, bu konuyu sonra konuşuruz, tamam mı? Gelip karımla tanışın lütfen. Bu partiyi onun için düzenledik.
Neden olmasın?
Lütfen buyurun, hadi gelin.
Hadi o zaman.
Oh, merhaba. <laughs> Adım Sweetie. Beni kız kardeşin olarak görebilirsin. Molly de beni ablası olarak görür. Abla, tabakları nasıl servis edeyim? Abla, fotoğrafı atar mısın? Birine tavsiye edeceğim. Her neyse, onların komşusuyum. Ama Malhotralara daha yakınım bu yüzden. <laughs> Pekala. Bu evi sen dekore ettin değil mi canım? Kunal seni o kadar çok övdü ki. Seni kocamla tanıştıracağım. Onun adı Prem. Aa, onu kardeşin olarak gör. Birazdan döneceğim ha? Birazdan. Hadi gel, seni birisiyle tanıştıracağım.
Kimle?
Aa, buradaydı. Ama buradaydı.
Ben bahsediyorsun.
Buradaydı. Nandini. Seni tanıştırmak istedim.
Oo, merhaba. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz bakalım? Evet, o kız biraz kaçak göçek takılır, doğru. Hadi. Hep birlikte biraz kalabalığa karışıp keyfimize bakalım, tamam mı?
Onun burada ne işi var? Molly ve Kunal'ın önünde bir şey derse bütün eğlence mahvolur. Hayır, buna izin veremem. Buna izin veremem. Hayır, odama gideceğim. Evet, en iyisi odama gitmek olur.
Molly?
Evet.
Bay Makhija, onunla tanış.
Aa, merhaba Bay Makhija.
Ah, merhaba.
Evet, herkes Molly için burada.
Merhaba.
O, Doktor Molly kim bilmez ki?
Hı-hı.
İkinizin de tıp camiasında saygın bir yeriniz var. İkiniz de ilgimi çekiyorsunuz doğrusu. Sizinle çalışmak isterim. İşe ruhunuzu katarak pek çok insana yardım ediyorsunuz.
Teşekkür ederim. Bizi utandırıyorsunuz.
Aa, bir şey yemedi ki, ona bir şey ikram edin.
Aa tabii. Pramila, gel lütfen.
Evet.
Alın.
Lütfen.
<laughs> Nedense Nandini'yi göremedim. Nerede bu kız? Uzun zamandır bu kadar lezzetli bir şey yememiştim. <laughs> Kim yaptı bunu? Söyle, sen mi yaptın?
Hayır, ben değil. Aslında bu partiyi organize eden kişi arkadaşım. Kendisi aşçıdır.
Bu kadar iyi aşçıysa çağırın tanışayım. Bu kadar profesyonel etkinlikler organize ediyorsa tanışmak isterim onunla. Aslında haftaya bir parti düzenleyeceğim. Onu da organize etmesini çok isterim.
Vay canına, bu harika olur. Ben onu çağırayım. Nandini, burada ne yapıyorsun? Her yerde seni aradım.
Ben bir şey arıyordum da.
Ne arıyordun?
Molly, sana ne söyleyeyim? Nasıl anlatayım? Bugün senin için çok önemli. Bunu mahvedemem. Bu sorunu bir şekilde çözmek zorundayım.
Nandini, sen iyi misin? Çalışmayı bırak artık. Lütfen biraz yanımıza gel. Biriyle tanışmanı istiyorum. Yemeklerini çok beğenmiş. Bir etkinlik düzenleyecek. Senin yapmanı istiyor. Bu harika. Yeni bir kariyer yapma zamanı. Organizatör Nandini. İşte bu, hadi.
Ben sonra gelsem, işimi sonra bitirsem olmaz mı?
Hadi lütfen. Lütfen Nandini, hadi. Hadi gel. İşte yetenekli etkinlik organizatörü Nandini.
Bayan Nandini Rajdip Thakur.
Onu tanıyor musunuz?
Hayır, almayayım. Onu ne tanıyorum ne de tanımakla ilgileniyorum. Özellikle böyle bir kadını. Şaşırdım. Size saygı duyuyorum Bay Kunal.
Ne demek istiyorsunuz Bay Makica?
Nandini gibi kadınların elit partiler yerine bu gibi eğlencelere katıldığını bilmiyorum.
Sözlerinize dikkat edin.
Aslında siz dikkat edin. Bana karşı sesinizi yükseltemezsiniz. Sizin şu organizatör kız beni de ziyaret etti. Bana da hizmet etti.
Ve sunduğu menüde yiyecek bir şey yoktu. Sadece kendisi vardı.
Saçmalamayı kesin lütfen. Ne diyorsunuz? Kesin bir yanlışlık vardır. Gel Nandini.
Hatayı ben yaptım. Bütün bu söylediklerimin bir nedeni var. Ben saygın bir cemiyete ait itibar sahibi bir adamım. Sizin şeref sahibi insanlar olduğunuzu sanmıştım. Buna gerçekten inanamıyorum. Eğlencelerinizde bunun gibi kadınları mı sergiliyorsunuz? Organizatör kılığına sokup müşteri kitlenizi mi arttırıyorsunuz?
Size yeter dedim Bay Makija. Karımı ve misafirlerini aşağılayamazsınız.
Beni bu kadınla tanıştırmakla siz beni aşağılıyorsunuz. Yüzük takmakla namuslu gibi görünüyor ama aslında kendini iş adamlarına sunuyor. Elbette kocası da onunla büyük pazarlıklara giriyor. Siz onun gerçek yüzünü bana sorun. O aslında basit bir kadın değil. O yüksek sınıf bir sosyete artı. Bundan fazlası değil. Diğerlerine olduğu gibi beni de defalarca yemeğe davet etti. Elit kesimden insanlara tuzak kuruyor. Onlarla samimi oluyor ve arkadaş gibi davranıyor.
Kunal, bu adam da kim ha? Sabahtan beri ne konuşuyor böyle?
Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan hadi.
Bay Kunal, bana inanmıyorsanız ona sorun. Gelmiş mi gelmemiş mi? Oda numarası 2208. Saat 8'di. Süslenmişti. Ev hanımı kılığında gel. Sorun bakalım. Gelmiş mi gelmemiş mi?
Nandini lütfen cevap ver.
Neden konuşmuyorsun? Söylesene, seni kocan yollamadı mı? Ona hatırı sayılır miktarda para verdim. Seni o odadan nasıl attım söyle. Kamera kayıtlarını göstereyim herkese. Sorun ona.
Ona hiçbir şey sormam gerekmiyor. O benim dostum ve onu çok iyi tanıyorum.
Bay Kunal, itibarımız her şeyden önemlidir. Böyle kadınları evinize ve çevrenize alırsanız itibarınızı kaybedersiniz. Hadi herkese soralım. Bunun gibi kadınları çevrelerinde isterler mi?
Buraya bunları duymaya gelmedik. Kız oldukça masum görünüyor.
Masum görünen kadınlara güven olmaz. Kunal, dikkatli olmalısın.
Kunal ve Molly o gece kocası olay çıkarmaya geldiğinde kızın gitmesine izin vermeliydiler.
Sizi adi insanlar. Onu burada esir almışsınız.
Ben hep şanssızım. Molly'nin de başını derde soktum. Zavallı Molly. Benim yüzümden ailesinin ve arkadaşlarının önünde, kendi evinde büyük bir aşağılanmayla karşı karşıya şimdi. Neden? Neden ikisine de yük oldum ki?
Bay Makhija, yeter saçmaladığınız. Bir kadına nasıl davranılır biliyor musunuz acaba? Bilseydiniz Molly için bunları asla söylemezdiniz. Bu doğru değil. Bu yaptığınız kabul edilemez. Şimdi gidin buradan. Defolun. Bay Makhija.
Aferin Molly. Hadi bir tokat da benim için at.
Bu Nandini içindi. Ve istismar ettiğin bütün o masum kadınlar içindi.
Onu bir de bana sorun. O yüksek sınıf bir sosyete artı. Eğlencelerinizde bunun gibi kadınları mı sergiliyorsunuz? Sunduğu menüde yiyecek bir şey yoktu. Sadece kendisi vardı. Kendini iş adamlarına sunuyor. Elbette kocası da büyük pazarlıklara giriyor.
Bilmeniz gereken şey o yüksek sınıf bir sosyete artı. Bay Kunal, böyle kadınları evinize ve çevrenize alırsanız itibarınızı kaybedersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.